Derler ki Allah aşkı başkadır. Seni senden almaz, seni kendine getirir. Allah'ın sevgisini kazanan her şeyi kazanır, Allah'ın sevgisini kaybeden her şeyi kaybeder. Peki biz kazananlardan mıyız yoksa kaybedenlerden mi? Bunu anlayabilir miyiz? Allahü Teala buyurur ki, Ey Peygamber, de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı affetsin. Zira Allah çok affeden ve çok acıyandır. Allah kulunu severse ne olur? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allah Teala bir kulu sevdiği zaman Cebrail aleyhisselama, ben falan kulumu seviyorum, sen de onu sev diye emreder. Cebrail de o kulu sever, sonra gök halkı olan meleklere, gerçekten Allah filanı seviyor, onu siz de seviniz diye hitap eder. Göklerdekiler de o kimseyi severler, sonra da yeryüzündekilerin gönlünde o kimseye karşı bir sevgi uyanır. Allah Teala bir kula buğz ettiği zaman Cebrail aleyhisselama, ben filanı sevmiyorum, onu sen de sevme diye emreder. Cebrail de onu sevmez. Sonra Cebrail gök halkına, Allah filan kişiyi sevmiyor, onu siz de sevmeyin der. Göktekiler de o kimseyi sevmezler. Sonra da yeryüzündekiler de o kimseye karşı bir kin ve nefret uyanır. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah şöyle buyurmuştur dedi. Her kim benim dostum olan kuluma düşmanlık ederse ben de ona harp açarım. Kulum bana kendisine farz kıldığım ibadetlerden sonra sevimli bir şeyle yakınlık sağlayamaz. Kulum bana farzlarla birlikte işlediği nafile ibadetlerle durmadan yaklaşır. Nihayet ben onu severim. Kulumu sevince de adeta onun işiten kulağı, gören gözü, tutan eli ve yürüyen ayağı olurum. Benden her ne isterse onu mutlaka veririm. Bana sığınırsa da onu korurum. Allah tarafından sevilmek, dinimizin bizi ulaştırmak istediği en yüce hedeftir. Her hedefe ulaşmanın yolları olduğu gibi, bu büyük sonuca ulaşabilmek için de yapılması gereken davranışlar vardır. Her şeyin bir sebebi ve işareti olduğu gibi, Allah sevgisinin de sebepleri ve işaretleri vardır. Allah'ın bir kulu sevdiğinin en büyük işareti, kulun Allah'ın razı ve memnun olduğu işlerle meşgul olmasıdır. Allah'ın bir kulu sevmediğinin en büyük işareti de kulun Allah'ın sevmediği ve boş işlerle meşgul olmasıdır.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi kılavuz edinmek, Allah Teala'nın kulunu sevdiğinin ilk belirtisi, kulun Hazreti Peygamber'e uyması ve onun izinden ayrılmamasıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde çocuklarımıza, gençlerimize, ihtiyarlarımıza, kadınlarımıza ve erkeklerimize en son ve en önemli mesajı şöyle vermiştir. Ey müminler! Size iki emanet bırakıyorum. Onlara sarılıp uydukça yolunuzu hiç şaşırmazsınız. O emanetler, Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim ve Peygamberin sünnetidir. Bir ayet-i kerimede ise Allahü Teala şöyle buyuruyor: Andolsun ki Resulullah'ta sizin için mükemmel bir örnek yaşam vardır. Bir hadis-i kutsi'de de Allahü Teala şöyle buyurur: Kulum bana nafile ibadetlerle yaklaşmaya devam eder, sonunda sevgime ulaşır. Bu yüzden Allah sevgisine ulaşmanın en önemli yollarından biri de farz ibadetlerin haricinde nafile ibadetlerle de meşgul olmaktır. Efendimiz bu hususta şöyle buyurmuştur: Farz ibadetlerden sonra Allah'ın en çok sevdiği davranış bir Müslümanı sevindirmektir. İnsanların en hayırlısı diğer insanlara en faydalı olandır. Başka bir rivayette ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bir mümin kardeşimin ihtiyacını görmek için yürümem, bana şu mescitte oturup bir ay itikafa girmekten daha sevimlidir buyurmaktadır. Musibetler ve felaketler aslında her insan için birer imtihandır ve Allah'ın onu sevdiğinin işaretidir. Bir hadis-i şerife göre şüphesiz büyük mükafat büyük belalardadır. Allah bir topluluğu severse onları sıkıntılarla imtihan eder. Rıza gösteren rıza bulur, hoşnutsuzluk gösteren de hoşnutsuzluk bulur buyurulmaktadır. Çünkü bu ilaç gibidir. Tadı acı da olsa ilacı sevdiğinize sunarsınız ve dozu en yüksek olan sevgi de Allah'ın sevgisidir. Müminin başına gelen musibetler ahirette onu bekleyen cezalardan daha iyidir. Başka türlü nasıl derecesini yükseltebilir ve kötü amelleri silinebilirdi ki? Peygamberimiz diyor ki, Allah iyiliğini dilediği kulunun cezasını dünyada verir. Fenalığını dilediği kulunun cezasını da kıyamet günü günahını yüklenip gelsin diye dünyada vermez.
Allahü Teala saf ve ihlaslı insanları affediyor ama şeytan gibi kibirli olanları affetmiyor. Çünkü kibir, şirke giden yolun başlangıcıdır. Aksine Allahü Teala tevazulu olan insanları da seviyor. Bir ayet-i kerimede Rahman'ın has kulları yeryüzünde yürüyüşleri ve hareket tarzları mülayimdir. Gurur ve kibirden uzak, tevazu ve vakar içindedirler ve kendini bilmez kimseler onlara laf attığında selam der geçerler buyurulmaktadır. Dilin uygunsuz sözleri yani küfür, hakaret, alaya alma gibi sözler söylemeyip susması, Kur'an-ı Kerim okuması, emri maruf ve nehy-i münkerde bulunması, dinin emirlerini yapmayı ve yasaklarından kaçınmayı bildirmesi gerekir. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, İnsanlar dilleri yüzünden cehenneme atılırlar buyurmuştur. Şureykoğlu Üsame anlatıyor. Bizler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında sanki başımızda kuşlar varmış gibi hareketsiz otururken ve kimseden ses seda çıkmazken, tam o esnada bir grup insan gelip Allah'ın en sevimli bulduğu kullar kimlerdir diye sordular. Hazreti Peygamber de ahlakça en iyi olanları buyurdu. Bir ayet-i kerimede ise Allah da onlara hem dünya nimetini hem de ahiretin güzel mükafatını verdi. Allah güzel davrananları sever buyurulmuştur. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabtan bir kişiyi askeri bir bölgeye komutan tayin edip bir gazaya göndermişti. Bu zat her imam olduğunda namazını zamm-ı surelerden İhlas suresini okuyarak rekatları tamamlardı. Dönüşte durumu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme haber verdiler. O da niçin böyle yaptığını sorunuz buyurdular. Onlar da sorunca İhlas suresi Rahman'ın sıfatlarını içeriyor. Bu sebeple ben onu okumayı severim dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın da onu sevdiğini kendisine müjdeleyiniz buyurdu. Rabbimiz bizleri sevsin, sevdirsin ve sevindirsin. Sevdiklerinin ahlakıyla ahlaklanmaya muvaffak eylesin. Selametle.